Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak otuz üç bin sekiz yüz elli dolarlarda pozitif olarak yükselmeye devam ediyor. Bitcoin'in bu yükselişi boğa sezonu mu? Bunlara bakacağız. Bitcoin düştüğü zaman Bitcoin ayı sezonu daha çok büyütüyor ve Bitcoin sekiz bin dolarlara gidecek diye birçok tweet atanlar şimdi de Bitcoin boğa sezonu geldi diye tweet atmaya başladı. Aslında olayın gerçek yüzü nedir? Bunlara bakacağız. Bitcoin'de on beş bin dolar dip seviye olarak kabul ettiğimizde Bitcoin asla on beş bin doların altına gitmeyecek. Kişisel analizimiz ve kişisel görüşümüz diye altını çizmiştik. Bitcoin için sekiz bin on bin dolar olarak birçok tweet atıldı. Bitcoin'in hatta beş ve üç bin dolara düşeceğini söyleyen bugün şu anda da arkadaşlar Bitcoin'in yetmiş ve yüz bin dolara gideceği yolculuğun başladığı konuşuluyor. Gerçekler böyle mi, neler oluyor, bunları analiz etmek için ekranımı sizlere aktarmadan önce ufak bir hatırlatma arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım ki YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor. O zaman detayları incelemek için zaman kaybetmeden ekranımı sizlere aktardım. Anlık olarak ekranımı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hızlıca Bitcoin'in anlık e, paritesine baktığımızda terminaller otuz üç bin sekiz yüz doksan dokuz dolarlarda olduğunu gösteriyor Bitcoin'in. Bitcoin pozitif hareketler sergiliyor. Bitcoin'in bu asıl yükseliş sebebi neydi arkadaşlar? Baktığımız süreç içerisinde biliyorsunuz ki bir BlackRock olayı var. BlackRock Spot E T F'i onayı için birçok mücadele verdiğini görüyoruz. Bu mücadelenin sonrasında neler olacak? Bitcoin Spot E T F'inde bir pazar açacak. Büyük bir fonun buraya akışı sağlanacağı için Bitcoin ile ilgili BlackRock'ın isminin birleşmesi bile çok pozitif. Bunun sonrasındaki atacağı adımlar daha da pozitifliğe doğru Bitcoin'e akan suyun oluk oluk akmasını sağlayacak haberlerden birisi. BlackRock Spot B T C E T F'inin e, buradaki D T C'de onaylandı ve listelendiği Nasdaq takas aracı arkadaşlar. Buradaki listelenme e, sonrasında e, Spot E T F'inin e, kesin gözüyle bakıldığı konuşulması. Yani artık Spot E T F'lerinin en geç Ocak ayına kadar bir cevap gelmesi ve Ocak ayından sonra da iki bin yirmi dörtten bahsediyoruz. iki bin yirmi dört Ocak ayına kadar e, cevap verilmesi ve bu cevabın da bu tarihe kadar kesin pozitif gözüyle piyasanın okumasıyla beraber hızlı bir yükseliş gerçekleşti. Aslında bu yükseliş değil arkadaşlar, Bitcoin'in asıl olması gereken seviyelerden bahsediyoruz. Bunlara grafikte değineceğiz. Baktığımız zaman bir nokta yirmi beş trilyon dolarlara yükseldiğimizi, piyasaya sıcak para girdiğini ve Bitcoin'in pozitif olarak yükseldiğini seyrediyoruz. Altcoin'lerin ezildiğini, Bitcoin'lerin peşinden yavaş yavaş gitse de arkadaşlar beklenen performans altcoin'de şu anda gelmeyecektir. Bitcoin dominans sağlayıp yani pa-, pa-, piyasadaki parayı emdikten sonra yüzde elli üç nokta ikiye kadar yükseldiğini görüyoruz. E, Ethereum e, Bu piyasadan şu anda pay alamayacaktır. E, yüzdelik olarak yükselse de Ethereum Bitcoin'den daha sert yükselişler, altlara indiğimizde de müthiş kazançlar göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki kimler? Ayı sezonunda sabredip mal biriktirenler iyi bir kazanç görecek. Yükselişte trene binmeye çalışan e, trenin altında kalır arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakalım hemen piyasada neler oluyor grafiksel anlamda. Grafiksel anlamda otuz bin otuz iki bin dolara giden Bitcoin görmüştük. Sonrasında yirmi dört bin dolar hedefimiz vermiştik arkadaşlar. iki dört. Bu dört kere gerçekleşti. Sonrasında yirmi altı bin hedefleri vermiştik. iki dört dört altı tane de verdiğimiz hedeflerin geldiğini görüyoruz. Peki piyasada şimdi neler olacak? Pozitif olarak yükseliyoruz. yirmi, <clears throat> yirmi dokuz bin otuz bin seviyelerinden pozitif anlamda yükselen bir Bitcoin gördük. otuz beş bin iki yüz dolarlara kadar yükselen Bitcoin yüzde on yedinin üzerinde bir kazanç vermiş oldu. Peki Bitcoin'de geri çekilmeler mümkün mü? Hala mümkün arkadaşlar. Bitcoin'de bir geri çekilme görürsek otuz iki bin karşılayacaktır. Orası da kırılırsa tekrarında yirmi dokuz bin dokuz yüz bölgesi sert bir şekilde tutacaktır. Bu iki tane önemli destek var. Önümüzdeki dirençlerin biri zaten otuz beş bin iki yüzdü. Bitcoin buraya çarparak durduğunu şu anda da gözlemliyoruz arkadaşlar. Anlık olarak görüyorsunuz. En üstteki çember olarak gösterdim sizlere. Bitcoin buralara kadar e, yükseldi. Burada sağlam bir direnç vardı. Dirence çarptı. Burada mücadele ediyor. Bitcoin burayı kırmak için çok zorlanmaz arkadaşlar. Fakat doğru zamanın geldiğini bilmemiz lazım. Bitcoin burayı kırarsa direkt artık kırk bin yani otuz beş bin bölgesindeki yolculuğumuzu geçtikten sonra otuz beş bin üç yüz bölgesini geçtikten sonra direkt artık kırk bin dolarları konuşabiliriz. Boğa sezonu geldi dememiz için kırk bir bin dolarları aşmış olmamız lazım. kırk bir bin beş yüz seviyesini pozitif anlamda ilerlerse boğa sezonu konuşabiliriz. Şu anda boğa sezonu konuşmak için çok erken. Pozitif haberlerin yanı sıra Bitcoin için her zaman söyledim, yıl sonuna doğru çok pozitif baskılanan bir Bitcoin var arkadaşlar. on beş bin dolarlarda da altını çizerek söylemiştim. on beş bin dolar seviyesindeyken Bitcoin otuz bin dolarlardan da alınabilir. Anlık olarak otuz üç bin dolarlardanız. Buralardan Bitcoin alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. Parça parça yatırım her zaman karlı olacaktır. Fakat Bitcoin bu bölgelerde de hala çok ucuz arkadaşlar. Bitcoin'in felsefi yapısını, matematikteki önemli mesajlarını gördüğümüz süreç içerisinde dünyada da adaletli en iyi kısıtlı sistemlerden birisi olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bitcoin'in kırk bir bin dolarlara yükselmesi için ilk önce kırk bin sağlam direncini aşması lazım. Bulunduğu bölgeden yüzde on üç yükselirse söylediğimiz hedeflere ulaşmış olacaktır arkadaşlar. Bitcoin'de konuşulduğu gibi şöyle Yüz yüze devam edelim. Bitcoin'de işte sekiz bin dolara düşecek, üç bin dolara düşecek diyenler bugün tweet atıyor. Boğa sezonu geldi, kaçıyor, bitiyor, hemen trene atlayın gibi e, söylemlerde bulunuyorlar. Aslında durum öyle değil arkadaşlar. Bitcoin baskılandığı süreç içerisinden kurtulup yükseldi. Bitcoin ile ilgili pozitif haberler gelmesiyle beraber Bitcoin kendini gün yüzüne doğru çıkarmaya başlıyor. Bitcoin buralardan hala çok ucuz. Bitcoin'de düşümler mutlaka olacaktır. Operasyon düşümleri dediğimiz düşümleri mutlaka yapacaklardır arkadaşlar. Fakat Bitcoin'i aşağı düşürmek için fazla şansları kalmadı. Sınırlı bir varlık, kıt bir varlık, teknolojik bir varlık oldukça talep görecektir. Savaş durumunda da e, riskli varlıklardan insanlar kaçarken tam tersi Bitcoin'in güvenilir bir aracı olduğunu ve Bitcoin'e yöneldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin konusunu kapatıyorum ve M X C Global ile ilgili dün bir açıklama yapmıştım. E, Birçok borsa kullanıyorum. Paribu, B T C Türk, G T O, Binance, M X C gibi en aktif kullandığım borsa e, M X C Global demiştim. Bunu e, bazı arkadaşlarımız reklam olarak ve linke tıkladıktan sonra komisyonu alma gibi olayları e, yanlış anladıkları için bir parantez açayım arkadaşlar. E, davet linkini açıklamaya tekrarını bırakıyorum bu videoda. Tıklayıp üye olduğunuzda arkadaşlar spotlarda e, birçok işlemlerde asla komisyon ödemiyorsunuz. Buna bunun e, benim linkimden üye olmanızda bana bir karı var mı? Asla bir karı yok arkadaşlar. Sadece kaldıraç oynadığınızda çift sıfır sıfır birlik bir komisyon oluyor. Oradan da e, bana e, yani minimum miktarlarda bir komisyon gelmiş oluyor. Yani bizim zaten kanalımızda kaldıraç oynayan arkadaşlarımız e, yüzde bir diyebiliriz. Yani bu olaydan benim asla bir karım yok. Tekrar ediyorum. E, Paribu, B T C Türk, Binance, G T O ve M X C Global kullanıyorum. En aktif kullandığım M X C Global. Bunun sebebi de arkadaşlar minimum e, vergilendirme, minimum e, buradaki karlılık oranlarından dolayı birçok ürün sergileniyor. Bu saydığımız borsaların içerisinde en önde en çok coin sergileyen ve en çabuk coin'e ulaştığımız bölge. Boğa sezonundayız. Birçok coin yükselecek arkadaşlar. İşte adını duymadığınız coin muazzam bir şekilde pump yaparken bu trene binip iyi bir kar almak için M X C Global bunu listelediği için arkadaşlar M X C Global'de olmanın gerektiğinin altını çiziyorum. Burada zaten stratejik olarak bir borsa kullanmak yanlıştır. E, Binance bile kullanıyorsan arkadaşlar M X C G T O diye ya da e, Binance'ı ısrarla kullanmak istiyorsan en az iki üç tane borsaya yayılman gerektiğini bilmelisin arkadaşlar. Asla bir reklam değildir. İsteyen istediği borsayı kullanabilir. Hiçbir karım yok. Sizin karınızı düşündüğüm için söylüyorum arkadaşlar. Göreceksiniz ki boğa sezonunda hiç duymadığınız muazzam kar veren coinler piyasaya çıkacaktır. Ve bu barındığınız borsada istediğiniz coin'i anında bulamayacaksınız. Borsada para olmasıyla beraber anında o ürüne girmeniz muazzam bir şekilde karı da beraberinde getirecektir.
Bu da boğa sezonuna hazırlık sezondur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.